Actual. Target is in the main house. You have execute authority.
Bravo six. Going dark.
Evet kankalarım, buralarım.
牢记以下事项：消散 搜索，搞定就撤。
Hepinize selamlar, sevgiler. Videoya hoş geldiniz. Brakkesh, Brakkesh haritasındayız arkadaşlar. Delta Force Mobile'de Operation modundayım. Bu sefer gökdelen tarafında spawn olduk. Yut kardeşim.
发现曼德尔砖和破译装置，不惜一切代价把它带回来。
Rehber tadında olur mu bilmiyorum. Oyunun durumuna göre. Şimdi kapıyı açıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
警告：限制区 域电力即将重启，门禁将在电力重启后失效，请所有安保人员保持高度警戒。
Şuralara geçebiliyoruz. Çünkü alt katı da var bu arada. İstersen alttan gir, istersen üstten, üstten gir yani.
警 告：限制区域电力即将重启，门禁 将在电力重启 后 失效，请所有安保人员保持高度警戒。
Tabii bizle beraber diğer takımlarda diğer kapılardan giriyor. Fakat bazen haritanın ortasında spawn olan takımlar buraya da gelebiliyor.
敌人已经拿到了曼德尔砖，抓紧了，找到 并 阻止他们。
警告：限制区域 电 力即将重启，门禁将在电力重启后失效，请所 有安保人员保持高度警戒。
O yüzden bu tarafta durmakta fayda var. E, gelebiliyorlar yani. Bu arada şöyle bir ipucu vereceğim sizlere. Bu kapıyla alakalı bak şu anahtar.
警告：限制区域电力即将重启，门禁将在电力 重启后失效，请所 有安保人员保持高度警戒。
Eğer kartınız varsa direkt girebiliyorsunuz. Yani kartla direkt kapıyı açıyorsun. O zaman işte rakiplerin önüne geçiyorsun kanka. Yani sen kendi süreyi bekleyip kapıyı açtığın zaman büyük bir sürprizle karşılaşabilirsin. Öyle bir durumu var. Ee, bak bunlar kartla açtı ha. Bu kadar hızlı nasıl geldiler buraya?
两只，
yedi. Hiç kalkma kardeşim. Hiç kalkma, zahmet etme. Gene tek kaldık iyi mi? Şöyle bir fake atacağım.
别放弃，我来了。
Hiç bana bulaşma. Mermiyi acımam ha. Aha. Şunu hemen almamız lazım.
正在急救。
Ya bu alev atan var ya, çok sıkıntı arkadaşlar. Yani hiç gold mermi bile olsa acımam, vururum bunu. Fight esnasında geliyor var ya.
谢谢你。
Seni bir alalım kanka. Burada merdivende üşüme.
马上
Merdiven köşelerinde yatma. Gel şöyle içeri ısın. Kapıyı da kapatalım her zamanki gibi. S M G kırk beş severiz.
敌机进入低空巡逻，务必小心。
Künyeyi alıyorum. Belki çıkışla alakalı biliyorsunuz. Evet. Evet. Kankaları geliyor. Nereye gitti lan? İkiye ayrıldılar. Kötü timing.
烟雾之处，去那里吧。
Nereden sekti lan? Ama hiç sarma. Duyuyorum çünkü seni sararken.
速战速决。
Evet, gene öldü. Ve gitti. Evet. Bir kişi eksildik. Ha, bas artık şunu. Şimdi bunu vuran bunların devamı mı? Başka takım mı bilmiyorum. Burada dediğim gibi belli olmuyor buraya. Dışarıdan da takım oynayabiliyor. Buraya kaç takım spamlıyor onu da bilmiyorum. dört takım mı artık? iki takım mı? üç takım mı? Duruma göre mi? Sende ne var hocam? Alalım. Çantanı da alalım. Boşuna sen de ağırlık yapmasın. Bak tam bunu diyecektim ha. Son adam pusuyor olabilir diyecektim de. İkiz çıktı ama.
Başka takım lan bunlar. Çok güzel. Çok güzel ama yeterli yani. Başka gelmesin lütfen. Yani şu gökdeleni falan göstermek istiyorum. Buranın çünkü üst katı var. En tepeye çıkıyorsun. Bu bizim eleman mı? Bu kim o zaman? Ver hocam.
敌人已经拿到了曼德尔砖，抓紧了，找到并阻止他们。
Aa, o ne lan? beş seviye. Kimin lan o? Baksana buraya bile açmamışız ha fight'tan. Şunu atacağım ya, bu ne ya?
检测到撤离点开启，已同步到你的地图。
Al şu parçaları. Buna da Caron beş mi desek? Saron beş mi? Karon beş mi? Onu da bırakmam abi. Şurayı tamamladık en azından. Bu arada üstü kimse açmadı. Orayı da açıyoruz yani. Şu dış kapıyı açar gibi üst tarafı da açıyoruz.
检测到撤离点开启，已同步到你的地图。
Onu da göstereyim şimdi. Açıyorum abi. Karışsın burası.
警告：限制区域电力即将重启，门禁将 在电力重启后失效，请所有安保人员保持高度警戒。
İki buçuk dakika bekletiyor. Oha. Ver, çok bir para değil ama.
警告：限制区域电力即将重启，门禁将在电力重启后失效，请所有安保人员保 持 高度警戒。
Hayda. Bak bu takım dışarıdan geldi ha. Tek kaldım.
警告：限制 区域电力即将重启，门禁将在电力重启后失效。
Adamlar full gibi.
请所有安保人员保持高度警戒。
Görmüyorum ki, uzak. Biraz gıdıkladım ama.
警告：限制区域电力门禁将在电力 重启后失效，请所有安保人员保持高度警戒。
Ah be, ah be. Yedi ha. Attığım yedi bak.
警告：限制区域电力即将重启，门禁将在电力重启后失效，请所有安保人员保持高度警戒。
Evet, ince.
警告：限制区域电力即将重启，门禁将在电力重启后失效，请所有安保人员保持高度警戒。
Oraya uçabilsem. <laughs> Nasıl tek yedim? Nasıl ben tek yedim abi? Headshot. Vallahi bravo yani. Vallahi bravo, ne diyeyim abi. Uçacaktım ha bak. Milisaniye var ya bak, bana böyle milisaniye verse uçacaktım oraya. Vallahi kardeşim sen böyle sniper oynuyorsan başka bir silaha ihtiyacın yok. Yakın fight, uzak fight, sen sniper oyna. Adam hayatının vuruşunu yaptı ya. Vallahi billahi yani. Çok beleşe öldük ya. Ne diyeyim yani. Şans. Vallahi şans. Yani böyle bir vuruş. Tebrikler. Raporladım ama ben raporlarım abi. Ne yapayım yani? Evet, yukarıyı gösteremedik abi. <laughs> Yukarıya çıkmak nasip olmadı. Açtık ama şeyi. Çok takım geldi abi. Sürekli geliyorlar yani bunlar da. Defolun gidin lan. Neyse. Yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bir beğeni atmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz. Yapacak bir şey yok zaten. Çin sürümü önemli değil. Bay bay.